Sivas Gemerek Fevzi Çakmak bölgesi. Su bulan Hüseyin, Maraşlı Hüseyin derler. Hüseyin abim bana bir sondaj yaptırdı. Görünen bu. Şimdi burada bir tonluktan on yedi tane bir tonluk çalışıyor burada. Aşağıda görüken de iki sıra otuz dört tane de büyük bir ton sekiz yüz kiloluktan çalışıyor. Bir ton sekiz yüz, e, kırk iki kırk üç tabanca gibi bir şey yapıyor ortalaması. Ayrıyeten de sondajımızın dibinde beş tabanca da oradan açmış yani benim olan. kırk beş net kırk beş tabancalık suyumuz var. Tazikli böyle tozunu çıkarıyor. Hüseyin abimle iki senedir görüşüyorduk. Rica ettim, kendisi geldi. Jeolojiklere baktırdık, çubukçulara baktırdık. Yok dedi, buraya vuracaksın dedi. Dediği yere vurduk. Allah'a şükür tabancalarımız görüyorsunuz. Şu an çok tazikli bir şekilde akıyor. Sondaj yaptığımız sondajımızın hemen yanında on beş on yedi metre yanında eski sondajımız vardı. Sondajımızın on beş on yedi santimetre yanında vurdurduk. Tarlanın da tam köşesine denk geldi. Oradaki suyumuzda on beş tabancalık suyumuz vardı. Bittiydi yani, yetiştiremiyorduk. Allah'a şükür Maraşlı Hüseyin abi su bulan adam bize Yeni Çubuk, Sivas Yeni Çubuk. Sondajımızı yaptık. yüz altı metre indik. Şimdi borularımızı alıyoruz. İnşallah kılıfımızı atacağız. Hayırlısı inşallah, ne çıkarsa bakacağız. Sonunda inşallah size de göstereceğim sonunu.
Orada çalışan suyumuz on beş tabancalık su, mini fiskiyeyle otuz beş tane çeviriyor. Eski sondamızın suyu. O oradaki sondamız altmış metre, elli dört metrede çalışıyor. Orayı iptal edeceğiz. İnşallah buradan suyumuzu alabilirsek dinamamızı hemen yerleştirip marşa basacağız. Hüseyin abi, Maraşlı Hüseyin abim baktı buraya. Buraya vuracağınız dedi. Buraya sondajımızı yaptık. Bakalım hayırlısı ne olacak inşallah.
İstersen sen kapat ya. Boru getirir.
Oraya aktı, oraya aktı, çamur gitti.